Ve karşılaşma başlıyor değerli seyirciler. Hatalı bir geri pası olabilir. Jovanovski karşısında ortaya doğru şut pozisyonu, şut ve gol! Top ağlara gidiyor ve Mirsad. Mirsad topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın altıncı dakikası. Galatasaray bir, Samsunspor sıfır. Pozisyonu Uğur topu kaleciden kurtarıyor ve penaltı. Kalecinin Uğur'a yapmış olduğu harekete Coşkun Kutay geliyor topa. Atışını yapıyor. Kaleciden döndü. Şut pozisyonu ve gol. Topu ağlara gönderen Uğur. Maçın yirmi dördüncü dakikasında kaleciden dönen topu yine önünde buldu Uğur. Tanju atak yaptı. Gol tehlikesi. Kaleci Simovic son anda top dışarı çıkacak. Mayer çıkar. Gol pozisyonu Prekazi ceza sahasında gol pozisyonunda ve gol. Prekazi. Prekazi durumu üç sıfır yapan gol atıyor. Dakika kırk bir. Tekrar görüntüye geliyor. İsmail'in büyük başarısı. Arkadan çıkan Prekazi ve golü. Şut pozisyonu aradı. Top hala Uğur'da. Şutunu atıyor ve kaleci Fa- Ceza alanı içerisinde Uğur pozisyon buldu. Uğur gol durumu da ortaya çeviriyor. Mirsad ve gol. Uğur'un ortasında Mirsad topu ağlara yollamada zorluk çekmiyor. Mirsat'ın golünde Uğur'un başarısı, Uğur'un payı da büyük. Gol tekrar görüntüde. İsmail'in ortası. Uğur'un topla buluşması mükemmel. Mirsat'a bölgesinde Yusuf şutunu atıyor ve top yandan dışarıda.
İyi olduğunu da şu an lider olmasından görüyoruz.
Gol pozisyonu fakat hakem düdük çalıyor ve elle müdahalede bir penaltı kararı veriyor Coşkun Kutay.
Ve çok iyi bir penaltı.
Ah!
Ve maalesef, maalesef neredeyse yetişecekti topa.
Er war fast dran.